Kinglet'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle, ana bu Türkçe olmuş lan direkt. Bugün sizlerle The Last of Us Remastered oynayacağız. PlayStation dörtte herhangi bir düğmeye basalım. Ya çok güzel, Türkçe olması çok güzel. Ben kendim de yapacaktım ama aa bak hemen şey yapıyor, indiriyor. Daha yüzde kırk ikiymiş. Ha, şunu, şu hazır, bu hazır değil. Tamam, bu da çoklu oyuncu falan filan. Neyse, seçeneklere bir bakalım. Ee, görüntüyü hemen başlayacağız oyunumuza birazdan. Ee, bırı bırı. Bunlar herhalde bakayım. Oh, bir sürü şey varmış. Neyse. Ee, ben direkt oyuna başlayayım arkadaşlar. Çok da e, güzel bir oyun. Normal. Normal mi oynayalım? Evet, normal oynayalım. Yanımda bugün Deniz abi var ama bugünlük izleyecek sadece. Ee, oyun verisi buraya kaydedelim. Kaydediliyor. Kaydetti. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. The Last of Us çok herkesin çok sevdiği, beğendiği oyun. Ben ilk defa oynayacağım. Ee, PlayStation dörtte ilk defa oynayacağım. PlayStation üçte oynayıp e, dörtte de oynama zevkini o görüntü kalitesiyle e, tadan arkadaşlar da var ama ben yine direkt PlayStation dörtten başlayacağım. Bu arada vlog umarım hoşunuza gitmiştir. Hmm, elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. O vlogları üç haftalık, belki üç haftada bir yaparım belki. Hatta başlatabilirim tekrar bir hani yapmamı istediğiniz şeyleri yazarsınız tekrardan. Biz neye basıyoruz bu arada? Bir şeyler dönüyor buradan ama. Basmam lazım bir şeye. Ben bir şeye basmıyorum şu an herhalde. Bas, basayım mı? Bu ne lan? Deniz abi bir fikrin var mı? Ha gitti, tamam. Gitti. Oradan konuşunca sesin geliyor mu bilmiyorum ama abi. Konuş bakayım. <laughs> Ha tamam, başladı abi. Nasıl görüntü? Senin ekrandan daha güzel değil mi? Bu küçük kızımız oluyor herhalde. Ben Tommy ben.
Tommy, Tommy, listen to me. He is the contractor.
Tommy beni dinle.
He's the contractor, okay? I can't lose this job.
Hmm.
I, I understand. Let, let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning.
Oh, ışıkları da açtı. Görüntü nasıl abi harbiden?
All right, good night.
Çok güzel. Ya şimdi bu farklı.
Scoot.
Bu bayağı bir farklı.
What
Fun day at work, huh?
Bu babamız oluyor herhalde.
are you still doing up? It's late.
Oh, crud, what time is it?
It's way past your bedtime.
But it's still today.
Honey, please not right now. I do not have the energy for this.
Here.
Şöyle çıkayım bir dakika şuradan.
What's this?
Your birthday?
Ses nerede?
Ha, doğum günü hediyesi almış babasına. Saat mi almış? Ne almış o?
Kept complaining about your broken watch. So, uh, figured, you know.
Hmm, saat almış. Çok düşünceli bir kız.
You like it?
Honey, this is... It's nice, but I...
What?
Çok hoş ama ben diyor.
I think it's stuck. It's not...
What? No, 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 no.
Nasıl takıldı? Takılmış olamaz baba.
Oh, ha ha.
Ha, ayak yapıyor, şaka yaptı herhalde.
Where did you get the money for this?
Drugs. I sell hardcore drugs.
Baba çok şakacı birine benzemiyor o zaman.
Good. I'll start helping out with the mortgage then.
O kadar kötü şaka yaptıysa.
Yeah, you wish.
Anne nerede bu arada? Anne yok herhalde. Ufaklık uyuma vakti geldi. Hadi bakalım sen odaya. Şu an hani bir şey yaptığımız yok. Oyun direkt böyle başladı ama hani güzel yani, heyecanlı bir şey yapmamıza rağmen. Hani film olsa oynarmışız. <laughs> Değil mi abi? <laughs>
Good night, baby girl.
İyi geceler canım, tatlım bir tanem. Ben ikinci ekran almayı düşünüyorum abi ya açıkçası. Belki küçük bir ekran daha alabilirim. Evet, yanına böyle iki tane. Oradan sağ tarafa geçebiliyorsun falan. Telefon çalıyor, ne oluyor bakalım. Fotoğraflar var bu arada orada. Babası ortada, sol tarafında bir arkadaş daha var.
Hello?
Güzel değil mi?
Uh, Uncle Tommy, wh- what time is it?
Babayı ver diyor. Tommy amca. Oo, Tommy amca gergin.
Uncle Tommy?
Endişeli.
Hello?
Anda Uncle Tommy yalan oldu herhalde. Abi görüntü çok iyi ya. Biz mi hareket edeceğiz bunu? Bakayım.
What was that all about?
Evet. Ha tamam. Kapıyı aç bakalım. Ee, biz çocuk mu olacağız be?
Dad?
Baba neredesin baba? Dışarıdan bakalım. Hiç kimse gözükmüyor. Buradan burayı kapıyı aç bakalım. Burası tuvalet. Ee, gazete. Bir işe yarar mı acaba? Ee, gizemli falan üç yüz üç yüz artış görüldü. Polis cinnet geçiren kadın kocasıyla beraber üç kişinin hayatına son verdi. Oo, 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 oo. Çok tehlikeli işler. Geri geri kaçılır bu işten yani. <laughs> Kapıyı kapatma.
Daddy?
Geri geri gidiyoruz. Şu sağ kapıya mı gidelim? Yok. Ben, bence direkt aşağı inelim. Babası evet buradaysa. Bakma. Baba burada mısın?
You in here?
Oh, babası burada bayağı bir
Where the heck are you?
bayağı bir şeyler yapmış babası burada. Enfeksiyon diyor abi. Tabi zombili bir şey olduğunu biliyoruz oyunun. Hani o kadar. Anam titredi.
Uh,
Abi vallahi titredi.
what was that?
Çok fena titriyor. Oo, polisler polisler polisler. Baba neredesin? Kapıyı açsam mı acaba?
Kapı açılmıyor zaten. İstesek de açılmıyor o kapı. O ev çok güzel ama ev hoşuma gitti baya.
There's his phone.
Left three ne? Left three düğmesini bilmiyorum ben. L üç ne? Ha tamam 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 oldu. Şu herhalde. Şu mu? Um, telefon. Telefon. Soldan geliyor. Telefonu bulamadım. Dur kulaklığı takayım. Sol tarafta telefon. Sağda şimdi ötüyor. Ha şurada. Tamam. Al bakalım.
Eight missed calls. Dad, where are you?
sekiz cevapsız arama. Baba neredesin? Ha Tommy yazmış, babasına yazmış.
Call me envelope.
O da geliyorum demiş, babası gitmiş. Bok var yani. Gittim baba. Bırak onu. Neyse biz ne yapacağız şimdi? Oo. Köpek mi öldü? Abi kulaklığı takmayacağım ya. Lan. Bak bu çok fena abi, çok fena. Köpek öldüyse biz o zaman buzdolabına saklanalım. Harbi baba ne zaman gelecek söylemesi. Aa buzdolabını açabiliyormuşuz. Babası not bırakmış. Bu gece eve geç geleceğim. Kendine dışarıdan bir şeyler söyle. Sabaha görüşürüz baban. Yalnız babası böyle kötü bir şeyler olduğunu bildiği halde neden bize dışarıdan bir şey söylememizi istiyor anlamadım.
Where is he?
Nerede bu şerefsiz baba? Ama şimdi gerçi Tommy çağırdı, ne olduğunu söylemedi değil mi? Ee, şu kapıdan çıkamıyoruz mu ya? Dışarı çıkamıyor zaten. Arka kapıya geçeyim ben. Burası üst, kap üst kata giden yoldu değil mi? Sol taraf mı? Evet. Tamam, oraya gidelim. Hmm, evet, babanın çalışma odası. Pederin çalışma odası. Açıl kapı. Oo, baba geldi. Baba hoş geldin.
There you are.
Sarah, are you okay?
Sara iyi misin?
Yeah?
Vallahi baba bayağı bir heyecanlı geldi.
Anyone come in here?
Yok, kimse gelmedi.
No, who would come in here?
Don't go near the doors. Just, just stand back there.
Kapıya yaklaşma diyor. Yaklaşacağım baba.
Dad, you're kind of freaking me out. What's going on?
Evet baba.
It's the Coopers.
Cooper kim lan?
Something ain't right with them. I think they're sick.
Cooper kim?
We're kind of sick.
Onunu! Bu ne?
Jimmy!
Dad?
Abi bu ne? Köpek ne o?
Come here. Come here.
Abi çok korkuyorum. Ay çok heyecanlı.
Jimmy.
Oo, Jimmy bu. Jimmy'ymiş.
Jimmy, I am warning you.
Jimmy kim abi?
Don't!
Os. Jimmy zombi olmuş. Babasının arkadaşı. Zombi olmuş abi. Kaçalım buradan.
You, You shot him.
Adamı yönetiyormuşsun bir süre sonra da şu an bilmiyorum ne olduğunu.
I saw him this morning.
There is something bad going on.
Kötü bir şeyler oluyor diyor.
We have got to get out of here. Do you understand me?
Gitmemiz lazım, anlıyor musun beni? Anlıyorum.
Tommy, come on.
Oo, o ne abi?
Come on.
Abi çok güzel dedim sana ben bu oyun. Şu, dışarıdan ışık geldi.
Where the hell you been?
Ha.
You have any idea what's going on out there?
Arkadaşı gelmiş.
I got some notion.
Holy shit.
Evet.
You got blood all over you.
It ain't mine. Let's just get out of here.
They're saying half the people in the city lost their minds.
Telefon kalsın artık yani bu saatten sonra.
Just please go.
Some sort of parasite or something.
L iki.
You gonna tell me what happened?
L iki ile zoom yapıyoruz herhalde.
Later.
Hey, Sarah. How you holding up, honey?
Allah fena değil ya. Ödüm, ödüm bokuma karıştı biraz da.
You hear us on the radio?
Yeah, sure thing.
Deniz abi şimdi bakayım neler oluyor. Araba var bir tane daha orada.
No cell phone, no radio.
Deniz abi şimdi şöyle olacak. Biz şimdi bir on beş yirmi dakikalık oynayacağız ya.
Yeah, we're doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up.
Sonra ben durduracağım yani videoyu.
Say where to go?
Ondan sonra devam etmemem lazım.
She said, uh, Army's put up roadblocks on the highway.
Ha, başka video çekeriz, devam ederiz istiyorsan.
No getting into Travis County.
Ama hani tekrar o oynayamayız yani, öyle bir
We need to get the hell out. Take
seventy-one, that's one there.
gerçekçi olmuyor. Oo, nasıl geçti? Nasıl geçti hızlı hızlı?
They say how many are dead?
Probably a lot.
Nasıl?
We found this one family all mangled inside their house.
Tommy.
Yok ya, o kadar öne şey değil, gerçekçi oluyor yani.
Sorry.
<laughs> Konuşmalar. Oo, kan kan kan.
Jesus Christ, how did this happen?
They got no clue.
Oh.
But we ain't the only town. First they were saying it's just the South.
Çok fena. Ya çok güzel valla.
The East Coast, the West Coast.
Of, yanmış burası.
Holy hell.
Batı yakasına gideceğiz herhalde.
That's Lewis's farm.
Ev yalan olmuş abi, baksana.
I hope that sumbitch made it out.
I'm sure he did.
Were we sick?
No, of course not.
Nereye gidiyoruz? Vallahi bilmiyorum
How do you know?
They said it's just uh, people in the city.
ama büyük ihtimal.
We're good.
Didn't Jimmy work in the city?
That's right, he did. We're fine, trust me.
Ee, tabela diyor ki çok hızlı geçti.
All right.
<laughs> Pennsylvania mı yazıyordu?
See what they need.
What do you think you're doing?
Oo, bunlar kim?
Keep driving.
They got a kid, Joel.
So do we.
But we have room.
Bunlar kim?
Keep driving, Tommy.
Oo. Biz alamıyoruz ki, arkaya bakıyoruz mu? Yazık lan.
You ain't seen what I see.
Bakayım.
Someone else will come along.
Allah almadı. Çünkü abi hani devir kötü. Kötü olduğu için. Baksana herkes araba alıp kaçıyor. Bir yerlere gidiyor. Kötü olduğu için abi yani riske etmiyoruz.
This is bad.
Oha oha.
Everyone and their mother had the same damn idea.
Şeyi görüyor musun?
We could just backtrack and...
O siktir. Oo, zombi geldi ısırdı. Abi gördün mü zombiyi? Of of of, hasta hasta bunlar. Hastaneden kaçmışlar bunlar.
Tommy! Holy shit!
Enfeksiyon kapmış bunlar. Tommy Tommy git lan. Şerefsiz Tommy. Arkaya bakayım dur.
What just happened? What the fuck just happened? Did you see that?
Nerede lan bu?
Yes, I saw it. God damn.
Ezdi mi?
Turn here, turn here.
Oh shit.
No, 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 no.
Abi zombi bunlar. Yok, insan bunlar.
What are they running from?
Get us out of here. I'm trying.
Neden kaçıyorlar? Çıkar bizi buradan diyorsun da. Çekil lan şerefsiz.
We can't stop here, Tommy.
I can't fucking drive through them, Joel!
Ana adamın adam bir şey yapıyor lan.
They're behind me too!
Yavaş yavaş yürüyor.
There, there, there! Hold on! Go!
Abi burada sıkışırız. Ne yapıyorsun Tommy? Yavşak Tommy. Oh shit. Bir şey olmadı. Pencereden biri girdi. Aşağıdan da Facebook'tan yardırıyor birileri. Kapatmayı unutuyorum hep Facebook'u.
Daddy?
Babacığım.
Hey.
Babacığım kalk. Of of of. Tommy gidiyor mu? Tommy mi o? Kim o?
Get back.
Başka araba. Tommy nerede? Evet, pedere geçtik. Peder Bey. Peder Bey çok iyi ya. Karizma adam ha. Adamın adı neydi unuttum ama. İlk defa oynadığım için. Abi çok iyi ya valla. He? <laughs> Babacığım. Of. Oo, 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 oo. Nasıl alacağız bunu? Tommy yardım et. Helal olsun Tommy. Tommy herhalde bu kim?
Dad?
I'm here, baby. I'm here. Come on, give me your hand.
Tommy ile konuşuyorlardı ya, o Tommy işte herhalde.
What is it?
My leg hurts.
How bad?
Ne kadar kötü.
Pretty bad.
We're gonna need to run.
Kaçmamız lazım. Abi çok kötü olay. Oyunun nasıl abi başlangıcı süper değil mi?
Come on, baby.
Ne o, zombi mi o, kim o? Ha.
Hold on tight.
O bizi kurtaracak. Koşabiliyoruz mu? Yok. Ben şu an adamı yönetiyorum da nereye kaçacağımızı bilmiyorum.
Daddy, I'm scared.
Babacım korkuyorum.
Keep your eyes closed, honey.
İnsanların kaçtığı yere kaçacağım ben abi. Buradan devam edeceğim ya.
Keep running!
Those people are on fire.
Valla bak bak tipe bak.
Don't look, Sarah. Keep looking at me, baby.
Yok yok abi buradan kaçacağım ben. Os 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 os. Çok kötü.
We're gonna get out of this.
Abi buradan insanların gittiği yere gideceğim ben ya. Ha içeri mi gireceğiz? Nereye gideceğiz? Of of of, arabalar yalan olmuş. Tiyatroya lan çarpmayın lan.
Get back! There's too many of them!
Zombi mi onlar? Ana kaç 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 kaç. Evlere girilmiyor abi ya. Lan çekilin. Oo! Isırdı. Öldük. Abi düzgün yere girmek lazımmış.
This way! Through the alley!
Ha buradan demiş zaten bu.
Go!
Buradan demiş zaten adam. This way demiş. Oo, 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 oo. Abi zombi. Oha nasıl vuruyor bir de ha. Şşt. Sağlam çaktı bir de.
God damn it!
We're almost there. We're almost there, baby.
Çok yaklaştık diyor. Hadi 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 hadi.
Through the fence! Keep going!
Oo şeyden geçecekler diyor çabuk.
Find a way out of here!
Çabuk çabuk. Oo geliyor geliyor geliyor.
Go!
Hadi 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 hadi. Allah çok heyecanlıyım. Güm. Yaparsın yaparsın yaparsın. Abi ben orada
Get to the highway! Go! You got Sarah! I can outrun them!
Sarayı al ben kaçabilirim diyor. Oğlum.
I will meet you there. Hurry!
Tommy'miş bak gördün mü? Uncle Tommy. Uncle Tommy.
Can't leave him.
Biz buradan mı gideceğiz şimdi?
He's gonna be fine.
Oo zombi var orada gördün mü?
We're almost there.
Otobana buradan çıkacağız herhalde abi. Allah çok kötü ya. Arkadan zombi geliyor herhalde. Abi. Hızlı koşulmuyor ki. Ha.
Almost there.
Baksana arkadan biri geliyordu. Hiç durmayacağız mı? Ne yapacağız? Anlamadım. Hayır. Ha zombi onu onu yiyecek. Biz zaman kazanacağız. Ama arkamdan geliyor abi. Deli gibi koşuyor baksana. Ha geldi. İyi bu oyunda durmayacakmışız. Kim tarıyor bunu? Polisler mi tarıyor? Kim tarıyor?
It's okay, baby. We're safe.
Ya abi oyunu ilk defa oynuyorum ya.
Hey!
Öğreniyoruz yavaş yavaş.
We need help.
<laughs> Durmayacaksın yani bu oyunda.
Stop! Please. It's my daughter. I think her leg is broken. Stop right there!
Oğlum şey kızım lan o benim. Şerefsiz.
We're not sick.
Hasta değiliz.
Got a couple of civilians on the outer perimeter. Please advise.
Daddy, what about Uncle Tommy?
Uncle Tommy ne yapacak harbiden bu arada?
We're gonna get you to safety and get back to him, okay?
Sir, there's a little girl. But... Yes, sir.
Ha alın dedi herhalde.
Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need...
Bakayım. Vuracak mı? Oo! Oha lan vurdu. Vurun dedi herhalde adam değil mi? Komutanı vurun demiş. Şerefsiz. Oo, Uncle Tommy. Uncle Tommy mi o? Helal olsun Uncle Tommy.
Oh, no.
Aynen. Kız nerede? Kıza bir şey oldu mu?
Sarah.
Has abi kız öldü.
Move your hands, baby. I know, baby, I know.
E ölecek ama yani küçücük kız.
Listen to me. I know this hurts, baby. You're gonna be okay, baby. Stay with me.
Abi oyunun başı daha kıza bir şey olmasın lan.
I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts.
Yok olmaz herhalde. Tommy ne yapacağız lan?
Come on, baby, please. I know, baby. I know.
Oo.
Sarah.
<laughs> Güzel değil mi? Abi öldü kız.
Baby.
Abi kız öldü.
Don't do this to me, baby. Don't do this to me.
Oha. Oyunun başı lan daha.
Come on.
Öldü.
No. No.
Bu, bu yok abi yok şey varmış. Başka bir kızmış herhalde o. Ben de ilk defa oynadığım için o sandım. Abi çok kötü ya.
Please. Please.
Bu oyun var ya çok fena bir oyun. Ya dünyanın en iyi oyunu diyebilirim ben sana bu. Başladı. Hoş geldiniz arkadaşlar. The Last of Us. Yani e, ne demek The Last of Us? E, son kalanlarımız gibi bir şey.
The number of confirmed deaths has passed two hundred.
Hı.
The governor has called a state of emergency.
There were hundreds and hundreds of bodies lining the streets.
Ceset varmış her yerde.
Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed.
Film, bildiğin film ya. Ben sana hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Ben sana film demiştim.
With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps to protect.
Film gibi yani çok güzel.
Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law.
Vatandaşları korumak için gerekli adımları atacaklarmış.
All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low.
Çok iyi ama ya. Vallahi çok iyi.
A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks.
Their public charter calls for the return of all branches of government.
Haydi bakalım. Bunu geçebiliyoruz mu?
Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies.
Geçemiyoruz. Yani. Geçmeyelim zaten değil mi? Geçmeyelim. Öğrenmiş oluruz, izlemiş oluruz.
You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light.
Güzel.
Believe in the Fireflies.
Benim aklıma hiç gelmedi şu kulaklığın şeyini kısmak abi. Sesini kısmak için. Oradan daha iyi oluyor. <laughs> Vallahi şimdi yankı yaparsa kötü olur. Yaz Summer güzel başladım. Ben, ben çok beğendim yani bayağı. Uyandık. Ne oluyor şimdi? Bu oyunda durmayacaksın abi hiç. Oo yirmi ne? yirmi yıl sonra. Yuh. E bak aa adam yaşlanmış.
I'm coming.
Allah Allah ben bu, bu oyunun böyle başlayacağını hiç tahmin etmezdim açıkçası. Ha, hiç oynamadım ama tahmin etmezdim. yirmi yıl sonra dedi abi.
How was your morning? Want one?
No, I don't want one.
Allah Allah tuhaf. Oyun vallahi değil mi? Ben şu an şok oldum hani böyle beklemiyordum.
Well, I have some interesting news for you.
Where were you, Tess?
Neredeydin Tess?
West End District.
Söyle bakalım. Batı bölgesinde.
Hey, we had a drop to make.
We. We had a drop to make.
Hmm.
Well, you wanted to be left alone, remember?
So I'll take one guess.
Evet.
The, uh, whole deal went south and the client made off with our pills.
Bunun kankisi
Is that about right?
<gasps> Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy.
bizi ne dedi orada? Bir şey dedi.
You want to explain this?
I was on my way back here and I got jumped by these two assholes, all right?
Ya full genelde şey böyle
And yeah, they got a few good hits in, but
ha sinematik ya genelde böyle. Güzel oyunu güzelleştiriyor ya.
look, I managed.
Full böyle şey değil.
Give me that. Are these assholes still with us?
Evet. Konulu.
Well, that's funny.
Konulu. Japon.
Just find out who they were.
Yeah, look, they were a couple of nobodies.
Kadın da güzelmiş.
They don't matter.
Yok be çok çirkinmiş.
What matters is that Robert fucking sent them.
Adam çok karizma yalnız ha. Baksana. Aynı benim burnum ha abi.
Our Robert.
He knows that we're after him.
Benim burnuma çok benziyor.
He figures he's gonna get us first.
Ama karizma değil mi?
Son of a bitch, he's smart.
No,
Ha kolum çok ağrıdı.
He's not smart enough.
Ne abi? Tommy mi?
I know where he's hiding.
Tommy ben de merak ediyorum. Gelir ya birazdan.
What are you gonna do?
Bu tarz şeylerde böyle genelde.
Old warehouse in Area five.
O ne ya abi, çok iyiymiş.
Can't say for how long, though.
Ee, televizyondan bir şey izliyoruz da.
Well, I'm ready now.
<laughs> Ne o?
You know?
Daha hızlı, daha öfkeli.
All I can do now.
İlk değil mi? İlk Eva Mendes mi? Kim o? Oo abi baksana nasıl gerçek zannettim ha görüntüyü. Gör- ben görüntüyü gerçek zannettim açıkçası. Abi PlayStation dört yani hani tamam iyi de remake yapıp duruyor bak.
The checkpoint's still open.
Only got a few hours left until curfew.
Bu remake mesela.
You better hurry up.
PlayStation üçteki oyunu daha güzel görüntüyle yapmış halde bu.
Wait, are you serious?
I got served the damn papers this morning.
Ama bekliyorum ya PlayStation dörtten.
I've been selected for outside work duty.
Evet, sığındılar.
That's such crap.
Gidiyoruz.
Soldiers are supposed to handle the outside.
Bununla biz nereye gidiyorduk tam olarak? Hatun nereye götürüyordu bizi? Free diyor. Free. Bedava. Buradan geçmek beleşmiş. Evet. Gidelim bakalım. Hızlı koşmak yok mu oyunda? Yok herhalde. Şu an yaramıyor. Yavaş yavaş gelecek herhalde.
Attention. Citizens are required to carry a current I D at all times.
Oo, her yeri karantinaya almış gibiler bunlar şu an.
Compliance with all city personnel is mandatory.
Look at that. Ration line hasn't opened yet. It must be running low again.
Ha. Şu an koşmaya başladı. Hafif hafif. Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz?
Down on the ground.
Aynen buradan gideceğiz.
Jesus.
Oo, bunlara bir şey yapmış. Öldürecekler mi acaba?
Hands on your fucking head.
Baksana.
Do it. All right,
Of of of. Yok ya. Bakayım.
Seems like more people are getting infected.
Arkamı dönünce vuracaklar bence.
That just means more people are sneaking.
Bu kadın niye yavaş gidiyor bu kadar? Şerefsiz. Ha, Tomb Raider gibi abi. Hafif ilerletince böyle yürüyor. Checkpoint. Güney beş. Aziktir kızı bilmem ne yapmış diyor.
They fucking lynched them.
The entire squad?
I gotta sell new papers.
Yeah.
They shouldn't give us any static up there.
Way I heard it, they lined them up in the street and cut them up.
Just play cool.
Retribution and shit.
Sakin oluyor. Sakin. Play cool diyor.
Drive on through.
Gidiyoruz mu? Cool o zaman. Cool. Hızlı gitmeyeyim de cool gideyim. Zaten burada cool gidiyorum. <laughs> Hızlı gidemiyorum burada.
See you all. There you go.
Adamım bu bizim giriş biletimiz.
What's your business here? Got the day off.
Sınır herhalde burası değil mi?
Visiting a friend. All right, move on through.
Aynen geçiyoruz.
Thanks.
Oh shit. Ne oldu? Tarıyorlar.
Fireflies! Fucking shoot 'em!
Biz ne yapacağız?
Go, come on, let's get out of here.
Hadi buradan gidelim.
Go, let's go, come on.
Aa, hızlı koşmak için.
Guys.
Buradan kaçmamız lazım. Koş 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 koş.
Looks like the coast is clear.
Koş, kaçalım dedi buradan. Bir şey olmasın bize dedi.
Checkpoint five is now closed until further notice.
Biz de içeri giriyoruz.
All civilians.
Kapattı otomatik.
So much for the easy route. Patch yourself up, all right?
Yaranı sar oldu mu diyor. Bir şey oldu mu bize? Olmadı herhalde. Dur bakayım. E, okuyalım. Sadece çantası size yaralı sar zaman alır diyor. Devam etmek için X'e bas. Sağ iki diyor. Ha. Şununla kuşanıp şöyle şöyle bir süre kendimizi bağlayacağız. Oldu herhalde, tamam.
They're gonna close all the gates.
Ha, sağ tarafta abi.
We're gonna have to go around the outside.
Sağlık barı.
Outside the wall.
Ha, şu an tutorial gibi ama hikaye devam ediyor tabi.
Or we could just let Robert go.
Cute.
Hey, Tess, you see that shit?
Vallahi ne olacak bilmiyoruz.
I was there.
O zombi sandım adamı.
Hey, how's the east tunnel looking?
Yeah, it's clear.
Karanlıkta görünmüyor değil mi?
I just used it. No patrols.
Diyorum ya, karanlıkta <laughs> görünmüyor.
And where are you off to?
Gonna pay Robert a visit?
You too?
Who else is looking for him?
Hikaye şey yapmak lazım ama okumak lazım yani.
Marlene?
Böyle şu an tamam öğreniyoruz yavaş yavaş da.
She's been asking around, trying to find him.
Marlene? What do the Fireflies need with Robert?
You think she'd tell me?
Well, what did you tell her?
The truth.
Hadi bakalım.
I got no idea where he's hiding.
Good man. Hey, you stay out of trouble, all right? Military's gonna be out in force soon.
Bu kim? Uyuyor bu.
Yeah, see you around.
Tipe bak. Görüşürüz. See you around dedi. Adam geldi geldi buraya durdu. Helal olsun. Bizi çok seviyormuş adam. Biz de yürümek istedi.
Marlene looking for Robert? What do you make of that?
I don't like it. We better find him before the Fireflies do.
Hmm. Ateş böceklerinden evvel oraya ulaşsak daha iyi ederiz diyor değil mi? Demek ki bir şey almaya gidiyoruz biz. İlaç mıydı neydi? Geldik dayı, hoş geldik.
This is us.
Hey guys, how's it going?
Shit's stirring up out there. How we looking over here?
Yok, oturamıyoruz.
Uh, it's been quiet. No signs of military or infected.
Adam bayağı bir içmiş mesela.
That's what I like to hear.
<laughs> Dağıttım orada. <laughs> Yok. Ben de buradan çekeyim.
Joel, give me a hand with this.
Tamam şöyle. El attık. Buradan gizli bir geçiş varmış. Oradan geçeceğiz. Tamam. Dart. Aa, gelmişken dart oynasak. Dart çok severim.
Y'all take it easy out there.
Aşağı mı atladı? Oha. Oha harbiden oha.
Oh, God, this place reeks.
Ne kadar yüksek.
I need to watch what they throw away down here.
Ha, açıldı.
There be light.
Işık olsun falan filan. Neyse buradan biz e, Hatun'la gideceğiz arkadaşlar.
Let's grab our gear.
İlk bölümü burada bitirelim. E, lan şşt, nereye koşuyorum? Hatun koşuyor. İlk bölümü burada bitirelim arkadaşlar. E, bir sonraki bölümde hmm, görüşmek dileğiyle. Oyun çok gerçekten de hoşuma gitti.
My backpacks are still here from last time.
Çok da güzel bir oyunmuş. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz.